1953 yılına gidecek olursak, hadi bir makine olsun, bizi 1953'e götürsün. Tam olarak bulunduğum yerde ortada bir tane ufak bebek, yanlarında iki tane abla ama her biri onarlı yaşlarda iki tane abla yukarıya doğru çıkıyorlar. Ben şu an o üç tane kız çocuğuna 1953 yılında 10 yaşındaysa bunlar 1943 doğumludur büyükleri. Benim babam 1948'li. O halde babamdan 5 yaş 6 yaş daha büyük ablalar ve babam yaşında bir kız çocuğu tam ortada duruyor. O üçlemeye ben dörtleme oldum. Onların yanındayım. Arka tarafta bir sürü büyük insanlar geziyorlar. Burası 1953 yılında açılışı yapılan Atatürk Bulvarı'nın ikinci bölümüdür. Ve burası 2020 yılında böyle görünüyorken 1953 yılında tam olarak fotoğrafta görüldüğü gibidir. Şurada 3 tane kız çocuğu, arkasında insanlar, ortada toprak yığını ve yeni açılan Atatürk Bulvarı. Arkamda Pantokrator sarnıcını görmektesiniz. 1941 yılında tek partili Türkiye Cumhuriyeti döneminde Fransız mimar Henri Prost'un ilk darbeyi vurduğu, ilk yıkımları yaptığı yerdir. Bize ilham olan fotoğrafın arkasında Pantokrator Kilisesi'nin yani Zeyrek Camii'nin sarnıcını görüyorsunuz. Yukarıda bir tane cami var. Fatih Camii, Fethiye Camii fotoğrafta yok. Ama şimdi var. Yeni restore edilen eski camilerden biridir. Caddeyi ikiye bölen demir parmaklığı saymazsak bir bütün olarak burası yukarıdan aşağıya doğru tıraşlanarak indirilmiş. O tıraşlanmayı tam olarak bu fotoğraftan görebiliriz. Takvimler 2020 yılını gösterdiğinde manzara budur. Takvimler 1941 yılını gösterdiğinde manzara tam olarak şu an gördüğünüz fotoğraftaki gibidir.
Arkamda görmüş olduğunuz 4 bloklu İMÇ Çarşısı'nın 3. bloğu. 1960'lı yıllarda yapıldı. Yapılış sebebi Sultan Hamam Mahmut Paşa bölgesinde bulunan manifaturacıları o bölgeden alıp buraya getirmek, Sultan Hamam Mahmut Paşa Mercan bölgesindeki insan ve dükkan trafiğini azaltmaktı. İMÇ, İstanbul Manifaturacılar Çarşısı. Sultan Hamam'daki manifaturacılar buraya getirilmesi istendi. Olmadı. Oradaki Sultan Hamamı, Mahmut Paşa, Tahtakale, Kapalı Çarşı bölgesindeki manifaturacılık işi yapanlar orayı bırakmadılar. Buradan dükkan aldılar, şube açtılar. Bunun bir örneği Karaköy Perşembe Pazarı'ndaki hırdavatçıların o bölgeden boşaltılıp Ok Meydanı'nda onlar için açılan Perpa denilen bölgeye gönderilmesi gibi. Perşembe Pazarı'nda bulunan hırdavatçılar da gitmediler. Orada çalışmaya devam ettiler. Perpa'dan dükkan aldılar. Tıpkı şu an arkamda gördüğünüz İMÇ bloklarında çalışanların Sultan Hamam bölgesinde, Yeşildirek bölgesinde, Mahmutpaşa bölgesindeki dükkanlarının varlığı gibi. Bize ilham olan fotoğraf 1960'lı yıllarda çekilmiş. 4 bloklu İstanbul Manifaturacılar Çarşısı'nın 3. bloğunun inşaat anını görüyorsunuz. Takvimler 2020'yi gösterdiğinde şöyle bir manzara bulunmaktadır. Takvimler 1960'ın başını gösterdiğinde ise şurası yok, gördüğünüz hiçbir şey yok. Burası temeline kadar indirilmiş bir inşaat alanıdır. Şu an fotoğrafta o inşaatı görüyorsunuz. 1880 yılında Abdullah Biraderler tarafından, Abdullah Freres tarafından çekilen bir fotoğrafın çekildiği bölgede bulunuyorsunuz. Arkamda Mahmud-u Evvel Çeşmesi, 1. Mahmud Çeşmesi ya da halk arasındaki adı ile Tophane Çeşmesi. 1730 yılında Lale Devri'ni bitiren patronu Halil ayaklanması ile tahttan indirilen Sultan 3. Ahmet'in yerine amcasının oğlu, kuzeni Sultan 1. Mahmud getirildi. İşte Sultan 1. Mahmud 1730 ile 40'lı yıllar arasında bu bölgeyi imar etti. Zaten 1580 yılında Mimar Sinan tarafından buraların taşlarla, kayalarla doldurulduğunu anlatmıştım ya. Tophane Kılıç Ali Paşa Külliyesini yaptırmak için işte Mahmud Evvel, yani Sultan 1. Mahmud, Ceddi 3. Murat zamanında Sinan tarafından doldurulan bu bölgeye güzel bir çeşme yaptı. Şimdi bu çeşmede bazı problemler var. 2020 yılında baktığımızda çeşmenin kubbesi bulunmakta, saçakları ileriye doğru uzanmaktadır. 1880 yılında şu an görmüş olduğunuz fotoğrafta ise kubbesi yoktur. Hatta kubbeden çimenlerin çıktığı fotoğraflar bile vardır. Kubbesi yoktur, saçaklık kısmı kısadır. Demek ki fotoğrafı çeken Abdullah biraderin, yani Abdullah Frerers'in çekmiş olduğu 1880 yılında, 1880 Abdülhamit Han'ın tahtının 4. yılında çekilen bu fotoğraftan sonra 1890'lar, 1900'ler, 1910'lar ve belki daha sonraki yıllarda bu çeşmeye bir restorasyon yapılmış. Etrafındaki hat yazıları ve Kur'an-ı Kerim'de cennet meyveleri diye müjdelenmiş incirler, zeytinler ve türevleri biçimindeki meyvelerin kabartıldığı süslemeler ve taş oymacılık sanatının en güzel örnekleri restorasyonda gün yüzüne çıkartılmış. Takvimler 2020 yılını gösterdiğinde bomboş bir çeşme. Takvimler 1880 yılını gösterdiğinde şu an tam olarak sizin bulunduğunuz yerde Abdullah Frerers, fotoğrafçı ustası ve saraya, Osmanlı sarayına da ücretle fotoğraf çeken Abdullah kardeşlerin büyüğü olan Abdullah Frerers tarafından çekilen fotoğrafta tam olarak burada biri bulunmakta. Benim size baktığım gibi o da fotoğrafa bakmaktadır. Burada ise sakalar su doldurmakta. Su doldurulurken fotoğrafı çekildiğini fark edenler dönmüşler. Tıpkı fotoğrafta olduğu gibi size bakmaktalar. 2020 yılında size ben bakıyorum buradan, sakaların su doldurduğu yerden ya da buradan Fotoğrafta olduğu gibi 1880 yılında ise oradan bir insan Abdullah Freners'e bakıyor. 2020 yılında arkamda görmüş olduğunuz çeşme. 1880 yılında şu an fotoğrafta görmüş olduğunuz çeşme. Aradan 140 yıl geçmiş, çeşme bambaşka bir görüntüye kavuşmuş. 1732 tarihinde Sultan 1. Mahmud tarafından tahta çıkışının ikinci yılında yaptırılan Kılıç Ali Paşa Camii'nin hemen önündeki bu güzel çeşmenin iki tane özelliği var. Bizim tarafımızdan bilinmesi gereken birinci özellik, İstanbul'un en yüksek duvarına sahip çeşmedir. İstanbul'da bundan daha yüksek bir çeşme bulmak mümkün değildir. Genelde İstanbul çeşmeleri basıktır, yayvandır. Basık yayvan. Ama bu çeşme 1. Mahmut Çeşmesi ya da Mahmud-u Evvel Çeşmesi veya halk tarafından söylendiği gibi Tophane Meydan Çeşmesi yüksektir ve dardır yüksekliğine göre. Şu an görmüş olduğunuz fotoğraf 1919 yılına aittir. Mustafa Kemal Paşa Galata rıhtımından bir kayığa binmiş, Kız Kulesi'ne demir atmış Bandırma vapuru ile Samsun'a geçmiş, Milli Mücadele Harekatı'nı Sultan Vahidettin Han'ın birebir adım adım yönlendirmeleriyle yapmaya başlamıştır. İstanbul halkı, Sakalar devam eden bir hayat bulunmaktadır. Burası tıklım tıklım insan ve çocuk kaynamaktadır. Burada oturmuş birisi bir tenekeye benzeyen bir şeyi çakmaya çalışmakta. Sakacılar su doldurmaya çalışmaktadır. 1919 yılına ait bu fotoğraf bize esasında pek çok, pek çok şey anlatıyor. Ama bana en çok ne anlatıyor söyleyeyim mi? Osmanlı İmparatorluğu'nda açılan ilk eczacılık fakültesi, ilk tıp fakültesi Vezneciler bölgesindeydi. Ama ilk eczacılık fakültesi Abdülhamit Han döneminde güzel bir binaya açılmıştı. O bina nedir? O bina Fatih Sultan Mehmet Han döneminde yapılan Tophane ile Tophane-i Amire binası ile Torunu 1. Mahmud tarafından yapılan Mahmud Evvel Çeşmesi'nin ortasında bugün iki şerit gidiş, iki şerit geliş olmak üzere dört şeritlik araba yolu, bir gidiş bir geliş olmak üzere iki tramvayın yan yana geçtiği bir tramvay yolu, tam ortasında Eczacılık Fakültesi 1942 ile 57 sürecinde parça parça yavaş yavaş yıkılmış. 1953 yılına gelindiğinde 1. Mahmut tarafından yapılan Hendesehane-i Amire binası, Baron de Tott, Comte de Bonneval, Mühendishane-i Bahri Hümayunlar, Berri Hümayunlar öncesindeki hendesehane binaları ve Osmanlı Devleti'nin Avrupa'yı anlamda ordulaşma çalışmalarını yaptığı okullar, mühendishane okulları bu yol üzerindeydi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.